Merhabalar.
Merhaba.
8-9 Ocak öğreti etkinliğine hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendinizi tanıtır mısınız? Nereden katılıyorsunuz, mesleğiniz?
Muhammet Varol Akyüz, Bodrum'dan katılıyorum. İnternette denk geldik Belgin Hanım'la.
Hı hı.
Bir merakım vardı zaten bu tarz konulara. Gelip kendim denemek istedim, gördüm. Çok da önce ilk başlarda biraz karamsardım.
Hı hı.
Daha sonra geldiğimde enerjiyi hissettim yani. Daha sonra belli çalışmalar yapınca ellerimizdeki ısı, ortamın enerjisi falan yani çok doyurucuydu. Yani buradan çıktığımda birkaç eşime, dostuma denemek istiyorum.
O şekilde.
Çok hoş, aynen.
Evet, önceden takip ettiğiniz Instagram'dan sanırım.
Tabii. Evet.
Onun haricinde uygulamalar yaptınız ve uygulama yapıldı size. Orada o akışı anlatabilir misiniz kısa ve öz?
Yani tütsülemede falan ne bileyim böyle ağrı olan yerleri hissettim.
Hı hı.
Ayak altı yağlamada duygular direkt böyle hisler, düşünceler direkt aklıma geldi. Daha sonra cevap olarak sorduğumda karşı taraf evet öyleydi demesi beni biraz enteresan buldum yani.
Evet.
Direkt yani içindesiniz olayın. Aslında içinizde bu varmış gibi daha önceden bedenlenmişsiniz gibi. Yani çok enteresan güzel bir yönümü keşfettim. Çok da hoşuma gitti.
Evet.
İlerletmek isterim yani ileride.
Size dokunacağım diyorsunuz etrafıma, sevdiklerime.
Aynen.
Kanser hastasına da çalışma yaptınız. Orada neler hissettiniz?
Evet. Ya, öncelikle çok duyguluydu. Yani direkt sanki onun endişelerini, korkularını, hislerini insanın kalbinde hissetmesi ve o insanların bütün düşünceleriyle bir bağlantı kurabilmek falan gerçekten enteresan duygular. Ve ona bir şifa verebilmek, onun iyileştiğini hissedebilmek ve inanmak çok başka duygular. Yani bunları yaşamayan bilemez.
Anlatılmaz yaşanır diyorsunuz.
Anlatılmaz yaşanır. Yani herkesi ne bileyim yani içinde böyle hissedenleri Belgin Dal'ı tanımasıyla ilgili ne bileyim önerilerim olabilir. Kesinlikle tanınması gereken bir insan. Yani ta Bodrum'dan geldik onun için.
Hı.
Amerika'dan gelenler var.
Evet.
Muhteşem bir insan. İleride de inşallah diğer modüllerde karşılaşacağımızı düşünüyorum.
Bunun için neler mümkün diyelim.
İnşallah.
Son olarak Belgin Dal deyince ilk olarak aklınıza gelen şey nedir?
Mutluluk yani bir mutlu bir enerji. Yani ortama, çevreye, insanlara. Mucizeleri tabii ki mucizelere çok inanan biri değildim ama ileride karşılaşacağım şeyleri tahmin edebiliyorum. Gerek rüyalarında falan.
Hı hı.
Yani güzel yukarıyla bir rabıta kuruyorsunuz. Yukarıyla bir bağlantı oluyor.
Evet.
İnanıyoruz yani hani mucizelere. Belgin Dal da buna bir vesile diyelim. Ömrü uzun olsun, şifa olsun. Mutlu etti bizi de.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs>